Rüyada Suretil Nasr görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Suretil Nasr görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Suretil Nasr görmek. Suretil Nasr, rüyada Nasr suresini veya ondan bir parçayı okuduğunu görmek, düşmanlar üzerine galip gelmeye, kıyamet gününde Allah'ın Resulü ve şehitlerle beraber olmaya işarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.